Dostlarım, bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ü anma bayramınız kutlu olsun hepimize. Şu anda gene büyük bir bahçedeyiz. Bu bahçe soğan bahçesi. Taze soğanlar toplanıyor. İşçiler önce yerlerinden söküldükten sonra sökülen soğanları işçiler demet halinde kasalara dolduruyorlar. O kasaları da gördüğünüz gibi traktör yavaş yavaş gidiyor. Yeşil kasaların içinde dolu dolu olan soğanları o traktörün içine yerleştiriyorlar. Daha önce baş kısımda gördüğünüz gibi beyazlıklar, onlar köklerinden sökülmüş beyaz yumrular olan taze soğanlar. Onun dışında karşı tarafta çok enteresan buğday tarlası var. Bu buğdaylar bir ay önce geldiğimizde minicikti bunlar. Şimdi bayağı büyüdü ve hatta içinden bir başak koparttım. Bakın, başağı yakından görebiliyorsunuz. Başak ve bunlar tabii daha sonra herhalde bir ay sonra sararacak, daha da büyüyecek ve apayrı bir renk katacak buraya. Gördüğünüz gibi devasa bir buğday tarlası, devasa bir buğday tarlası. Sadece burada değil, pek çok otoyol kenarlarında böyle devasa tarlalar var. Her türlü ürün, mahsul, daha önce kuşkonmaz çok yaygındı. Bir de seralarda olanlar var. Bunlar açıkta olanlar. Çok enteresan. Çıkarken size o taze soğandan da alıp gösterme şansım olacak. Şimdilik bu kadar dostlarım. Çalışan işçilere bak. Sürekli topluyorlar. Çok da güzel. Şu tazeliğine bak yani. Çok da güzel
Ama oldukça zor bir iş yapıyorlar bence.
yapıyorlar da bir de bunun
Yani vücut sürekli öne eğilmesi lazım, o pozisyonda kalması lazım.
evet, evet. Evet, evet, evet.
İnsanın beli falan ağrır yani.
Tabii ama o kadar olacak. Tarım.
Emek olmadan olmuyor diyorsun.
Evet.
Okey. Birkaç tane kopartacak mıyız?
Valla soğan canım çekti yani. Göz hakkı var. Herhalde çıkarken kökten sökülmüş olandan bir tane bir bağ almam gerekir. Ama torba da yok. Şimdi ne derler?
Çok dikkat çekebilir.
Dikkat çekebilir yani.
Göz hakkı denen şeyi bilirler mi?
Tabii canım, bilirler. Yani bu kadar devasa taze soğan tarlasında yani bize bir bağ soğan düşer herhalde.
Evet. Kim bilir kaç tondur.
Evet.
Yani birkaç ton çıkar herhalde.
Baksana nereye kadar gidiyor. Sonsuz, sonsuz. Sonsuz.
Gördüğünüz gibi taze soğanı yerinden çıkarılmış olan taze soğanı aldık. Şu arada devasa çalışanlar var. Elle topluyorlar bu geniş alanda. Her şeyleri kutuya konuyor. Gördüğünüz gibi her yer soğan dolu. İşte onları elle bir topluyorlar. Gördüğünüz gibi bu taze soğanı da almış oldum. Ama tabii yanımda taşıyacak halim yok. Tekrar yere bırakıyorum. So. İki tane aldım haydi. İki tane kaptım.
Evet, babam kaptı.
<laughs> Tarlasından.
Tarlasından taze taze.
Bir Mehmet'e bir bana. Evet, arkamda gördüğünüz gölet enteresan, ben de bilmiyordum. Mehmet bana söyledi. Burada yapı ve inşaat için böyle geniş alanları olan yerde kazı çalışmaları yapılıyor. O kazı çalışmaları sırasında toprak çıkartılıyor. Zamanla onlar oyula oyula bir boşluk oluşuyor. O boşluğu doğanın kendisine bırakıyorlar. Yağmurlarla gölet haline geliyor. Hatta bazı göletler o kadar büyük oluyor ki yüzmeye izin veriyorlar. Onların girişlerinde tabelada burada yüzülebilir diyorlar. Bazılarında yüzme yasak olduğunu yazan tabelalar var. Bu gördüğünüz gölet yüzmeye bir açık olan bir gölet ve dört bir etrafı ağaçla çevrili. Yazın piknik için gelenler oluyor. Göletin alt kıyısında güneşlenenler var. Şimdi bile şu anda gördük. Şu anda derece burada 30 derece civarında, 27-30 arası. Tam şu anı bilemiyorum ama bayağı sıcak. Öyle işte. Hatta ördekler var, kazlar var. İşte zaman bu şekilde bu gerek soğan gerek buğday tarlasını gördükten sonra artık kapanış konuşmam olarak ne yazık Türkiye'de değilim ama 19 Mayıs'ın coşkulu kutlaması saat 19.19'daki balkonlardan İstiklal Marşı sanki onu yaşar gibi heyecanla burada aynı duyguyu yaşıyorum ve çok mutlu oluyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk, yaşasın Türkiye'm.
19 Mayıs'ta Samsun'a varıyor. Gençlik ve Spor Bayramı ilan ediyor. Yani adam yani bir deha, yani bir benzeri yok yani. Bunu değil 101. yılı, 1001. yılında bile aynı coşkuyla kutlanacak. Yani olmayacağız ama yani inanılmaz bir dahi, dahi buna derler. Yani devlet adamı, dahi, her şey yani.